Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine her ay videosunu çekmiş olduğum oyunun en güçlüleri serisinin Mart dönemini çekiyorum. Bakalım Mart ayında kimler hangi sıralamalar almış. Bazı sıralar değişmişken bazıları aynı kalmıştır büyük ihtimalle. Onlar hepsini beraberce göreceğiz. Videoyu zor çektim. Misafirim vardı. Gördüğünüz videodaki gördüğünüz gibi <laughs> bilgisayar ele geçirildi abi. Köyüm T11 askerleri tarafından ele geçirildi. Benim küçük soldier'larım. Videoya başlamadan önce Dijipin'den rica ettim. Benim için bir kod oluşturdular. Şu şekilde şöyle ben kendimi dijipin.com'a bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten tıklayıp kaydolduğunuzda %10'luk Whiteout Survival paketlerinde indirimler oluyor. Buna ek olarak da şu şekilde Mehmet Arı ekrana da veririm ben şöyle bir yerlere. Kupon kısmına bu kodu yazarsanız %4'lük de buradan bir indirim oluyor. Toplamda %14'lük bir indirimle paketleri daha uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Sadece Whiteout Survival değil, işte Valorant, PUBG, Mobile Legends, Metin 2 ve birçok oyun içi satın alımlarda paketleri buradan daha uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Şimdi dostlar hemen şöyle liderlik tablosuna girip bakalım. Liderlik tablosu diyoruz abi. Tüm eyaletler. İttifak gücü. Oyundaki en güçlü ittifak. Ben bu seriyi yapmaya başladım başlayalı. Evil İttifakı hiç değişmedi. Birinci eyaletteki Evil İttifakı. İkincisi değerlisiniz diyor. Bu öncedeki de değildi. 94 bayağı güçlüymüş. End. Not the end. Kla. Şunları tokatladık zaten. Bizim burada tokatladıklarımızı ben söyleyeyim. Şu. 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 Şu zaten bizim şeyimiz. Geçmişiz ya Kingdom'u. İttifak, en güçlü ittifak sırası hiç değişmedi. İttifak öldürme sayısı. 111. eyalet. Bu 111 bayağı gözüme çarpıyor ya. Şu Lucky bayağı güçlü abi. Çok saldırgan bir ittifaka benziyor. 6 milyar 830 milyon 399 bin 305 öldürmesi varmış. En yakın rakibiyle arasında 1 milyar öldürme puanı varmış. İyi, bizim CHV 5. sırada bayağı sıralamayı oynamaya başlamış bizim CHV abi. Önceden böyle çıkmazdı, şimdi çıkıyor. Burada şey ön plana çıkıyor. Yani ittifak öldürme sayısında da kişisel öldürme sayısında da. Örneğin bizim gibi para basmayan insanlar zaten zar zor ateşi askeri yetiştiriyor. Biraz yetiştireyim, biriktireyim, biriktireyim. Sonrasında bir savaşa girdiğimiz zaman veya kişisel daldığımızda askerlerimiz 1000 tane bile ölse aşırı derecede üzülüyoruz. Yani ben üzülüyorum. Çünkü zar zor yetiştiriyoruz. Ha, oyunun keyfini çıkartmak için zaten oyunun amacı savaşmaksa dalacaksın. Ölen ölür, kalan kalır. Sonra gene yetiştirirsin falan filan. Ama bizim güç merakımız olduğu için gücümüzün düşmesini istemiyoruz abi. Kişisel güç. Ben tabii kameramı açmayı unutmuşum yine. Kişisel güçte King bayağı ilerledi. Biraz ilerlemesi durmuş gibi duruyor. AKB ona yetişmiş neredeyse. Şu Ova ittifakından 140'taki bu arkadaş da bayağı yükseldi. AKB Tırt çıktı ya. Akrebeyi öptük biz geçenki SVS'de. Daha doğrusu tırt demeyeyim de SVS gibi savaşlarda kişisel güçten ziyade, yani kişisel güç de bir yere kadar önemli ama takım savaşı strateji daha önemli. İşte kaleye nasıl dalacaksın? Hangi sırayla dalacaksın? İşte beraberindeki aynı eyaletten ittifakla anlaşıp saniyesinde dalmanız gerekiyor. Ona göre ayrılacaksın. Biri çıkacak, biri girecek. Bunlar bayağı büyük strateji gerektiren olaylar. Yani sadece kişisel güç yeterli değil. Kla. Ya Kla ittifakı bayağı güçlü. Şu 711 ikinci sırada birinci sırayla gidiyordu. Bayağı düştü bu ya. Bu oyunu bıraktı herhalde. Veya artık basmıyor, bilmiyorum. King'i çok merak ediyorum abi. Bu King'i elinizde şey varsa rapor, askeri raporu. Bana şey Discord'dan yazarsanız inceleriz bunu. Saldırı raporu gibi veya gözetleme raporu gibi. Fırın seviyesi eyalet 2 birden 2'ye geçmiş. Cirato birçok sıralamada göreceğiz zaten bu arkadaşı.
Here without a trace.
Yani bunu 8'e basmak aşırı derecede zor abi. Adamlar basıyor ama. Bu şekilde gidiyor 8'ler. Kişisel öldürme sayısı. Wan Chun Çin birinci olmuş abi. Oy. Neredeyse öldürme sayısı şeyden fazla abi. Bazı ittifakların öldürme sayısından fazla. Adam hiç durmamış. Full kesmiş. Yani bunu puan kasmak için çok para yatırmanız gerekiyor. Çünkü asker kesseniz de zaten gücünüz iyi olacak. Şef donanımları olsun, kahraman donanımları olsun. Özellikle öldürme bonusları şunlardır bunlardır. Onlar zaten zirvede olsa bile bir yerde sizin askerleriniz de ölmeye başlıyor. O askerlerin yerine yenilerini getirip aynı sürekliliği sağlamak gerekiyor. Bunun için de bayağı bir maliyet istiyor abi. Yani bunu kısa sürede yapıyorsa zaman sıkıntısı yoktur. O kısa zamanda yapması için de para basması lazım. Master Kill geçen ay bu birinci diye hatırlıyorum. Bak şu arkadaş da bayağı ölümcülmüş ama pek göremedik SVS'de. Geçmen SVS'yi tam şey olamadım ya. Keşif aşaması. Bu arkadaş yine birinci. Bunu geçen aylarda görmüştük biz. Ben 383'teyim. Adam 519'a gelmiş. Keşif de bir yerde zorluyor abi. Burada kahraman gücünüz öne çıkıyor. Kahraman gücü. Kahraman Wayne. Mesela bu arkadaş sıralamada yoktu. Şu. Geçen ay. Öyle hatırlıyorum. Wayne. Wayne güzel karakter. Gen kaçtı? Gen 6 idi. Bak yavaş yavaş Wayne'leri görüyoruz. Gordon. Gen 7. Miyugot. Mesela artık şeyleri Hector'u göremiyoruz bak mesela. Daha Gen 6'lar, Gen 7'ler basılmaya başlanmış. Ya illaki en son gelen gen ne olursa olsun güçlü abi. Adam fabrika çıkışı olarak güçlü geliyor. Gen 7'ler zaten Patrick'le Jesse var ya, onu kullanıyordu herkes. Ona bir alternatif olarak geldi. Biraz daha güçlendirilmiş bir şekilde. Yani para basan oyuncular bunlar gelmeseydi yine kale saldırılarında onları kullanıyorlardı. Şimdi artık Gen 7'leri kullanacaklar. Buradan itibaren Hector'lar başlıyor. Nora, Gwen. Gwen de çok güzel karakter. Gwen'in özellikle saldırı bonusları çok güzel abi. Direkt baktığınızda hangi kahraman ne kadar öldürmüş diye baktığınızda Gwen ön plana çıkıyor yani. Neredeyse karşı taraftaki verilen zayiatın %90'ını Gwen vermiş oluyor bir saldırıda. Kahraman toplam gücü Lord Destiny.
Bu arkadaşı yine görmüştüm ben aynen. Donanımdan da görebilsek güzel olacak da. Kiss Reis 5. sıraya yükselmiş abi. AKB'yi geçmiş bak mesela. AKB'nin ya o kadar güçlü olmasının sebebi büyük ihtimal askeri fazla ya. Çünkü bak kahraman toplam gücü bizim Kiss daha fazla. Ama genel güç olarak AKB ikinci sırada. Ya Kiss'in teknolojileri falan bitti, onu biliyorum. Binalar da bitti. Büyük ihtimal asker sayısı fazla onun. Ya Kiss'in de yine yani Helios piyadesi var 8. seviye. Mızrakçısı, piyadesi, nişancısı hepsi de Helios piyadesi hem de 8. seviye. Keza AKB de öyle. Yani sadece her şeyler eşit, sadece asker sayısı fazladır büyük ihtimal. Veya bunu varsayıyorum, teori olarak söylüyorum. Çerçeve var ya, kalıcı çerçeveler. AKB bulduğu her çerçeveyi almış, o da genel bonuslarını yükseltmiş. Çünkü o çantanızda durursa dahi bonus veriyor ya. Bu tamamen varsayma, benim varsayımım. Pet toplam gücü King burada götürmüş. Mesela King'in petleri de güçlüymüş. AKB mesela burada yok. Peti güçlü, o kadar güçlü değil. Kahramanlar da güçlü değil gördüğümüz gibi. Yani tek sadece asker kalıyor abi. Full asker basmış o. Bu da neyi ortaya çıkarır? Kla mesela bak şu adam aynı ittifaktalar. Bu daha güçlü. Pet gücünde. Adama saldırırsanız kişisel saldırıda büyük ihtimal alamazsınız. Seferberlik açsanız daha iyi. Ama bir kale savaşında falan o kadar etkili değildir o. Bu sıralama da böyleydi gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu her ay yapıyorum zaten. Şu anda hedefimiz şöyle gözüktüğü üzere şöyle göstereyim. Hedefimiz 5000 abone. Elimizde toplam 3840 abone var. Yavaş gidiyoruz ama emin adımlarla gidiyoruz. Yükselme trendimiz güzel. Ha diyebilirsin ki abi bir yıllık kanalsın. 1000'den fazla videon var. 3000 abone nedir diyebilirsiniz. Birçok kişi de zaten yorumlarda diyor sen bu işi bırak, sen yapamıyorsun. Aga senden olmaz. Sıkıntı değil. Benim zaten işten ayrıldıktan, işten çıktıktan sonra, mesaiden sonra belli bir sürem oluyor. Herhangi bir arkadaş ortamım olmadığı için ya kitap okuyorum ya da burada kanalla ilgileniyorum. Benim için hiç sıkıntı değil. Ben keyif aldığım için ilerler ilerlemez. Benim diksiyonum düzgün değildir. Size güzel, hoş ve eğlenceli bir video sunamıyorumdur. Bilgi amaçlı da fazla bir bilgi veremiyorumdur. Mesela Abdullah'a kıyasla, Serkan'a kıyasla, Emre'ye kıyasla, Burak Hoca'ya kıyasla. Yani canlı yayına katılan birçok arkadaşla kıyasla oyunla alakalı bilgim yeterli değil. Ki ben oyuna kendimi zaten fazla vermediğim için, yani dört dörtlük odaklanıp da şunu şöyle yapayım, bunu yapayım demediğim için vurup geçiyorum işte ya. Önemli olan eğlenmek abi. Siz de eğlenmenize bakın. Her şeyi kafaya takmayın. Dostlar umarım beğenmişsinizdir. Yine de siz abone ol butonuna basarsanız biraz daha yükseliriz.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi.
Farklı videolar da deniyorum. Oyunlar da deniyorum. Bakalım abi GTA serimiz gelecek. GTA serisini büyük ihtimal Ramazan içinde yaparım. Daha eğlenceli olur. Büyük ihtimal izlenmez. Abi dünyanın en çok izlenen, sevilen oyunu diyeyim GTA serisine. Ama benim kanalda izlenmiyor ya. O kadar kısır bir kanal işte. O da neyde kaynaklanıyor? Benim sunumumdan kaynaklanıyor. Bakalım abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Görüşürüz. Çok konuştum, dertliyim. <laughs>